Bakın bu hak yolu, bu batıl. İyi bakın. Burada Allah rızası için bir döngü olduğunda burada bir lamba yanar. Diğer ismi ahir zamanda beklenen güneş. Şimdi hakla batılı çarpıştırdıkları zaman bu batıl, bu hak. Onu çarpıştırdıkları zaman dünya durmadan yok edici bir enerji yüklenir. Bu da Allah'ın azabıdır ve en son her şey bittiğinde dünya kendinden yüz katı bir basınçla yok olur. Peki bu çarpışmayı niçin yapıyorlar? <clears throat> Allah rızası için yaptığımız yerlerde döngü tamamlandığında Türk Silahlı Kuvvetleri, Emniyet Güçleri, yargı, halk kitlesi buraya ölümüne desteğe geliyor. Ve bu e, döngü olurken burayı durdurabilmek, şunlara şuculuk buculuk adı altında şu şu. Bu sefer askeriye, emniyet, ordu, orduyla gelip burayı dağıtıyor. Bu çarpışmayı oluşturuyor. Ve üstünüze mebali yüklüyorlar. Ondan sonra hasta bir toplum ve cemiyet çıkıyor. Aynı kişiler bu döngü tamamladığında buraya ölümüne desteğe gelecek olan kişiler, bunların hepsi bu çarpışmayı oluşturduklarında ise bu sefer ölümüne burayı dağıtıyorlar. Ve bu çarpışmadan nefsin halleri doğuyor. Nefsin halleri. Nefsin şehvi istek ve arzuları insanların aklı iradesini alt üst ediyor. Zaten bu insanlar hasta. Kendi benliklerini kaybetmişler. Bunu nasıl kaybediyorlar? Her günah işlediğinizde bakın burada gösteriyor. Aklınızdan bir parça gidiyor. Gözünüzden bir perde iniyor. Kalbinize bir perde iniyor. Anladınız? Ve kaybettiğiniz benliği başka benlerde arıyorsunuz. Diğer ismi zina. Ve mal, mülk e, insanlarda artıyor. Bu sefer insanlar beni sevsin diyor. Bu sefer başlıyor mini etekleri, göğüsler, dekolteler bir ateş dağıtıyor. Yani diğer ismi yok edici bir enerji dağıtıyor. Ve o bayan yok edici enerjiyi dağıttığı, yok edici enerjiyi bulma hakkı yok. Çünkü orada kendi benliği var. Şimdi kendi benliğini bulabilen insanlar bağlayabiliyor. Burada bağlayıp bir değerini muhafaza ettin, buraya geliyorsun. E, zayıf olan kitleye Cenab-ı Allah'ın emri de sert koruma. E şimdi hasta bir toplum ve cemiyet bir değere ulaşıncaya kadar bu döngünün olması gerekiyor. Araştırın Alanya örneğin, ölümüne desteğe gelecek olan kişiler önceden hoca kitlesi tarafından hastalıkları biliniyor ve onlara o hastalığına göre onlar yönlendiriyorlar. Ve bu çarpışmayı oluşturuyorlar.
Hakla batılı. Hakla batılın çarpışması demek kıyametin kopması demek. Dünya bu halden bu hale gelir. Sonunda alt üst olur. Buradakiler Mehdi olurlar, Kutup olurlar, Gavus olurlar, dünyayı kurtarırlar. Sırf kendi benliklerini, egolarını tatmin edebilmek için adamlarıyla milleti kandırırlar. Hasta oldukları için. Ve bunu da bunlar yaptı. Bunlar bu hakikati açıklamazlar. Çünkü açıkladıkları gün idam edilirler. Örneğin bu olaylarla ilgili bakanlıkta tam yirmi beş tane dosya var. yirmi beş tane. Adana Terörle Mücadele Savcılığı, Suçüstü Savcılığında yirmi, Adana Valiliği medya dosyası dört tane var. Ve kimse olaylara müdahale etmiyor. İpin ucunda hepiniz varsınız. Çünkü hepiniz suçlusunuz. Yani bu çarpışma olduğu zaman, peki bu nasıl oluyor? Burada insanlar hasta olduğu için kendi kaybettikleri benlerini başka benlerde ararlar. Kadın da erkek de ne oluyor? Gitgide nefsinin özünü kaybettikçe kainat yok oluyor. Bütün insanlar. Ne oluyor? sekiz yaş grubuna iniyor. Çocuklar istismarlar başlıyor. Uyuşturucu başlıyor. Vahşice birbirlerinin katliamı başlıyor. Çünkü insanlar kendinde kaybettiğini başka yerlerde arıyor. Örneğin sekiz yaş grubu çocuklar kendi benliklerini kaybettiğinde başka benlerde arıyor. Ve fuhuşa yönleniyor. Ve bir müddet sonra kendi bedenini satmak zorunda kalıyor. Bugün aile içerisindeki ensest ilişkiler oranı sekiz yaş grubuna ve Türkiye'nin yüzde seksenini sardı. Nereden biliyorum? Buradan biliyorum. Bırakın Cenab-ı Allah'ın rahmeti gelsin, pisliğiniz temizlensin diyorum. Bırakmadınız. Her yerden herkesin pisliği fışkıracak. Allah muhafaza, kıyamet kopacak bir duruma gelecek.